Merhaba arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde Telegram'ın hassas içeriğini açma yönteminden bahsedeceğiz. Hassas içerik açılmadığı için birçok kanala giriş yapamıyorsunuz, katılım sağlayamıyorsunuz arkadaşlar. Telegram'ın hassas içeriği nasıl açılır? Arkadaşlar öncelikle Telegram uygulamasında şu şekilde bazı bölümlerde hassas içerik paylaşımıdır dediği zaman neye basarsanız basın herhangi bir şeye ulaşamazsınız arkadaşlar, kullanamazsınız. Programımızın içeriğinde gizlilik ve güvenlik bölümünde, ayarlar bölümündeki burada hassas içerik diye bir menü bulamıyorsunuz arkadaşlar ne yazık ki. Bu şekilde uygulama üzerinde bu seçeneği koymamışlar arkadaşlar. Hassas içeriği uygulamanızdan açamıyorsunuz. Gizlilik ve güvenlik bölümünde olması gerektiği halde şu anda yok arkadaşlar. Peki ne yapmanız gerekiyor? O zaman web Telegram'ı açmanız gerekecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, web Telegram'a web sitesi üzerinden girdiğiniz takdirde şu şekilde giriş sağlıyorsunuz arkadaşlar. Burada gizlilik ve güvenlik bölümüne geliyorsunuz. Uygulama girişlerini yaptıktan sonra cep telefonunuzu ve kod gönderiyor arkadaşlar. Kodu mesajlarınıza değil, uygulamanız üzerindeki Telegram üzerinden gönderecek kodu. Mesajlarda kod aramayın. Telegram içerisinde arayacaksınız arkadaşlar telefonunuza gönderilen kodu. Web üzerinden girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi hassas içerik burada arkadaşlar. Hassas içeriğe tıkladığınız takdirde geride geleceksiniz onaylamak amacıyla arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Şimdi hassas içeriğimiz açıldı arkadaşlar. Katılım sağlayabileceksiniz istediğiniz pencerelere. Ama öncesinde daha önce açtığınız uygulamaları kapatın. Tekrardan açın arkadaşlar. Daha sonra bütün hassas içerikleriniz program tarafından açılmış olacak arkadaşlar. Videolarımızı takip edin. Pratik videolar sunuyoruz size. Abone olup bize de destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere.